Arkadaşlar, bugün Murder Mystery oynuyoruz. 2. Vallahi kim katil hiç bilmiyorum yani. Çünkü oyuna yeni girdim. 5 saat bekledim oyun açılsın da video açayım diye. Kim katil çok merak ediyorum. Genelde ilk açtığımda çıkıyordu yani. Ama <clears throat> ezik bir şey. <laughs> Ezik demeyelim de. <clears throat> Arkadaşlar, bu arada yeni bir oyun videosu atabilirim. Kutu oyunu. Yani bilmiyorum. Benim bu evi seçmek için yaptıklarım. House. Pardon. Mouse ki. Hani daha doğru söyledim. Bu sefer eminim. Bu arada arkadaşlar, Roblox'ta bana istek atıp oynayalım derseniz benim yerim dolu. <gasps> %3 şansıyla mı olunur bu kadar? Arkadaşlar, bu arada bıçaklar çok pahalı. Bu yüzden asla alamadım. Zaten direkt site harcadım şu parayı. Arkadaşlar, benim sessizliğim başka bir konu. Bu oyun amacı öne kim çıkarsa direkt öldürmek yani. İşte şu kişi beni görür de. Direkt böyle. Arkadaşlar, bizim her oyunda yani her karakterde de böyle oluyor. Şerif öldürdükten sonra bıçak direkt garip bir şey oluyor bıçak.
Arkadaş çok az zaman kaldı. Çocuğu bulup direkt Allah'ına kavuşmam lazım. Arkadaşlar, ben şimdi gelip çocuğun varlığını bulacağım ama nerede çocuk? İsmini görmedim ama direkt tipten tanıyabiliyorum. Bir de Murder Mstrey'de benim mental sağlıklı tablet kasıyor ya. <clears throat> Gıcık olmuş çocuğun. Çocuğun kafasına zıplayamıyoruz ki. Ya da bu. Katil olursam hiç acımayacağım, direkt bunu öldüreceğim. Nooblar. Çok şaşırdım arkadaşlar. Çok şaşırdım. <clears throat> Kim katil ve kim şerif? İnşallah şerif ölür ve katil çok kolay birisidir. Ben öldürmek istiyorum. Bu yüzden ben zıplayarak gitmem lazım. Aa. Bak işte. Çok olacak. Nerede o bıçaklar çok çok. Aferin şerif, kim görmedim bu arada. Kimseye bakmıyorum. <laughs> Anneannem. Burada katil çok kolay öldürüyor çünkü bu tarafta çok fazla eşya var ve dar alan. Ve orada teleport yani neyse artık adını unuttum.
Neyse. İşte onu yaptığımızda teleport muydu neydi? Tamam işte ondayken birileri teleportlanmaya çalışırken bir şey olacak işte yanacağım, mavi olacağım, koca kafalı olacağım diyerek ölüyor. Çünkü çocuk katil yüzünden. Allah'ı devam. Hey boy. Ayaklarıma basma gerek vardı. <laughs> Taktik bende arkadaşlar. Allah'ım inşallah yanarım ya. Çok güzel. Yanmayı seviyorum. Yanan katil aş. No. Katil şunu öldürebilir miyim? Sahte teleport halimi. Kapatalım da. Gıcık yapıyor. Klonlanmış halim. Hep klonlama. Daha doğru olur bence. Aa. Birisini vurmadım. İşte bu kadar. Ya çocuk paraları toplamış da toplarken yaşamış da oha. Noob murder. Ben de biraz noob'um. Ama yani çocuklarımız biz kaçmazlarsa neyse. Ama neyse. <laughs> Şuraya otursam mı? Bu arada gizli yerleri de göstereyim. Burada bunu bilmeyen artık kalmamıştır. Çıplak abimiz. Çıkamıyorum. Sadece 3 tur oynayacağız arkadaşlar. Ben katil olana kadar yani. Ha. <laughs> Video bir şeylikmiş falan. Sından filan sından. Çocuk da oynayamamış.
Direkt arkadaşlar saldırıyorum. Ay ben kız banlamaz mıyım? O hislerin içinden geçmiş mi? Kıza bir de şey yaparım. İyice bir işlerim çünkü. İnşallah yine tekrar katil. Bu kız olacak %1000 falan eminim. Çünkü hep şerifler katile vurduğunda katil olmakta oluyorlar. Bence bu ya, bak bak üstüne doğru sen değilmişsin. Hemen bir şeyden bakıyoruz. Yalan ve bakırsından bir şey. Aa, şu kız. Yanlış anlamışım arkadaşlar. Ben öğrenmek kimin katil oldu. Sıkıntı yok öğrendikten sonra. Ben bu şerif ya. Arkadaşlar taktik var. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bloklayalım, banlayalım. Blok. Ben nedense benim aslan Murder Mystery oynamayı <laughs> size böyle banlayabilirim ama arka yani şey olduğunuzda banlamam. Sinirlenirim. Çok çirkin ya. Saçlarını şey yaparım, keserim. Bak vur şunu. Yani şey, şimdi sen nesin böyle? Hayatın kötü nişancısı falan mısın?
Başka kim kalmış? Bunlar bu çocuk para topluyor önce. Fakir fakir. Bu ne yapıyor? Saklanmaya çalışıyor sanırım şuraya çıkarak. Kanka sen bir yerde bekle yani. Hiç gerek yok bunları. Şerif'le katiliz de çok eğlencelidir. Yani şey olarak. Nedir onun adı? O da kendi şerif öldürmeye çalışıyor. Ve neden her şey ben öldükten sonra oluyor? <clears throat> Canıma da değsin, canıma da değsin. <clears throat> Kuduz. Pardon. <sighs>
Efendim teyze. İşte.
Aferin çocuk. İyi nişancısın.
Ya.
Arkadaşlar bu bakın bizimkisi 4 olmuyor. Bu bizimkisi kaç? 1.
Bitirdim.
<laughs> Bizimkisi 5.
Yani bitir dediğim
Çok havlıyız değil mi çocuk?
geçecek kadar ders performansı falan geçecek kadar alırım yani. 50'nin üstünde alırım da yani. Yine 90 falan da almam yani. Hı hı.
Arkadaki sesler için çok özür dilerim. Düzgün konuşamamaya başladım artık. Oyunda nefret ettiğim şeyler de var, haritalar. Kapatalım, şunu açalım.
Bilmiyorum. Annemlerle falan gidiyor mu senin? Yo. Ha. Tamam, onlar da yok şimdi.
Ana çok tatlı oldu. Benim beynim biraz fazla yorulmuş, onu anladım. Kim katil falan yaparmış. Yemin ederim katil gözü bir şey yok.
Tamam.
Katil de var. İçinde san. İçindeymiş ben hala. <clears throat> Arkadaşlar bu oyunda <laughs> bir de ses de çıkmıyor. Çok sinir bozucu. Arkadaşlar ya çok pahalı. Yanımda su var, ondan için biraz. Bu arada 46 liraya alabileceğim şey yok. Çikolatalı süt nasıl 400?
Oyunun yapımcısı biraz daha zalim. Bir insan bıçakları neden bu kadar pahalı yapar ya? 1000 ne? Çok sinir bozucu bence. 1000 tane para toplamak yani. 1000'e kadar sayasınız ya, o kadar da para toplamak. Ve birer birer yani böyle ikişer ikişer olsa neyse. Hayır böyle şey dersin ya, neyse dersin de 100'den sonra 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 ve 1000. Bu kadar uzun işte. Baksanıza ya, çok pahalı. Cidden çok pahalı. Ve canımı alıyorsun tabii ki yani. Adamın ismi. Aferin sana gözlüklü kahraman. Kamera en sevdiğim şey ya. Önümü göremiyorum. Ters çevirip hareket. Bir de ben bu haldeyim. Bir katil olayım. Böyle ilerliyorum. Ne kadar saçma bir şey. Lütfen katil olmayayım, dur. Tamam masum arkadaşlar. Oyuna 5 saniyede çıkıp gireceğim. Giremiyorum. Ha, girdim. Yine ben ve su içişlerim. Ne dondu. Bay bay. Bu kadar yeterli bence.